Merhabalar, ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Python derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda kullanıcıdan veri almayı, kullanıcıdan aldığımız veriyi programda kullanmayı, veri tiplerini dönüştürmeyi anlatacağız. Ee, ve bu şekilde bitireceğiz bu videomuzu. Bu zamana kadar birçok program yazdık. Ee, öncelikle değişkenleri tanımlıyorduk, değerler atıyorduk, matematiksel işlem yaptırıyorduk, ekrana çıktıyı yazdırıyorduk. Fakat örneğin şöyle bir soru geldiği zaman kullanıcıya yaşını sorunuz ve girilen yaşı ekrana yazdırınız. Veya kullanıcıya adını sorunuz, girilen ismi hoş geldin isim şeklinde ekrana yazdırınız gibi sorularla karşılaşmadık. Böyle programlar yazmadık. Kullanıcıdan klavyeden bir değer almak için biz Python'da input fonksiyonunu, input komutunu kullanıyoruz. Gelin birlikte bir bakalım. View menüsünden, görünümden sunum moduna bir dönelim. Üst menümüzü sabitleyelim buraya. Sorumuz şöyle olsun. Kullanıcıya adını sorunuz ve adını girdiği an, enter'e bastığı an hoş geldin kullanıcının ismi şeklinde bize bir dönüt yapsın, ekrana bir yazı yazsın. Şöyle diyoruz. Değişken isimlendirme kurallarına uyarak isim eşittir. Python programında klavyeden kullanıcıdan bilgi almak için input fonksiyonu kullanılır. Input. Ekrana bir mesaj yazdırmak için input fonksiyonunun içine mesaj yazdırabiliyorsunuz. Opsiyoneldir. İsterseniz yazdırırsınız, İsterseniz yazdırmayabilirsiniz. Biz burada lütfen isminizi giriniz diye kullanıcıyı bilgilendirelim. Evet. İsim değişkenimize klavyeden kullanıcının gireceği bir değeri atamış olduk. String bir değerdir. Burada dikkat edilmesi gereken husus. Şuradan Fatih kalemi de açalım. Bakın şurası Kırmızı yapalım rengimizi. Şu değer string bir değerdir. Metinsel bir değerdir. String. Bunu neden söylüyoruz? Şu an için bu yazdığımız programda sıkıntı yok. Ama matematiksel işlem yapmamız gerektiğinde buradaki string ifadeyi mutlaka ve mutlaka sayısal değerlere çevirmemiz lazım. E, int gibi, float gibi yapacağımız matematiksel işleme göre değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden önemli. Şimdilik burası metinsel ifade olduğunu bilin. Kullanıcının klavyeden girdiği ifade metinsel, string bir ifadedir. E, bu programda herhangi bir sıkıntı yok. E, direkt biz kullanıcı ne yazdıysa onu ekrana yazdıracağız. Bakın print diyorum. Ekrana çıktı komutumuz. Hoş geldiniz. Şuraya düzeltelim. Hoş geldiniz. Boşluk bırakalım. Artı isim diyorum. Evet. Kullanıcıdan ismini istedim. Kullanıcı ismini girip enter'e bastığı zaman ekrana hoş geldiniz isim diyerek kullanıcım hangi değeri girdiyse onu ekrana yazacak programı yazdık. Bakın aşağıda bize e, şeyi soruyor. İsminizi giriniz lütfen diye soruyor. Buraya İbrahim giriyorum. Enter'e bastığım an hoş geldiniz İbrahim diye bana bilgiyi hoş geldiniz artı isim değişkeninin değeri şeklinde bilgiyi yazıyor. Bu kadar basit. Klavyeden bilgi almak. String işlemleri bu şekilde yapabiliyoruz. Ama matematiksel işlemlerde verileri sayıya çevirmemiz gerekiyor. Şöyle anlatalım. Örneğin yaş problemi. Kullanıcıdan doğum tarihini isteyelim. iki bin yirmiden girdiği doğum tarihini çıkaralım. Ekrana bunu yazdıralım. Yaşını hesaplayalım. Gelin birlikte bunu programlamaya çalışalım.
Doktar diye bir tane değişken tanımlıyorum. Değişken isimlendirme kurallarıma uygun. Eşittir. Bakın input diyorum. Lütfen doğum tarihinizi giriniz. Devam edelim. Evet, burada bir hata var. Çünkü biz bunu doktarı matematiksel işlemde kullanacağız. Matematiksel işlemde string ifadeleri kullanamıyoruz hesaplamalarda. Ee, şu an bizim doktar, e, doğum tarihi yani kullanıcının string ifade. Bu hatayı görüp nasıl düzelteceğimize bakalım. O yüzden bu şekilde yapıyorum. Bakın, bir değişken daha tanımlıyorum. Yaş eşittir, Türkçe karakter kullanmadan iki bin yirmi bulunduğumuz yıl eksi kullanıcının girdiği doğum tarihi. Bakın bir sürü orada uyarılar, alt çizmeler falan var. Ve print diyorum. Ekrana tırnak içinde yaşınız eşittir. Şuraya artı yaş diyorum. Bakın çalıştırdığım zaman programı buraya bin dokuz yüz yetmiş yedi girelim örneğin. Type error diye bakın yaşı gösteriyor. Ee, integer ve string değişkenler arasında işlem yapılamayacağını belirten bir hata veriyor. Peki bunu nasıl düzeltiriz? Tabii ki kullanıcının girdiği string ifadeyi tam sayıya çevirerek düzeltiriz. Bunu da bakın tam sayıya çevirmek için int diye bir fonksiyonumuz var. Kullanıcının girdiği string ifadeyi int ile şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın şurası string ifademizdi. Şuradan evet. Bakın şurası input string ifadeydi. Ama biz burada bir başka komut kullanarak, hatta şuraya string yazalım.
Evet. String şeklinde ifade edelim. Evet. Şurası da bu string ifadeyi int kullandığımız zaman tam sayıya çeviriyoruz. Artık matematiksel işlem yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde. Kullanıcının girdiği string ifadeyi biz matematiksel işlem yapabilelim diye integer'a, tam sayıya çevirdik. Şuradan ekranı temizleyelim. Bir çalıştıralım. Bakalım sonucumuz ne olacak? Yine bin dokuz yüz yetmiş yedi giriyorum. Burada şurada artıyı unutmuşuz. Virgül olacak. Bunu da düzeltelim. Tekrar yazdıralım. bin dokuz yüz yetmiş yedi girdim. Bakın yaşınız kırk üç şeklinde ifade etmiş olalım. Burada şunu da unutmayalım. Farklı değişkenleri virgül koyarak print komutumuzda yazdırabiliyoruz. Yani istediğiniz kadar değişkeni virgülle ayırarak yazdırabilirsiniz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Buna da dikkat edelim. Kullanıcıdan aldığım metinsel ifadeyi tam sayıya çevirip matematiksel işlemde bakın şurada kullanmış oldum. Çevirmelerden bir tanesi int'tir. Bunun dışında tabii ki başka çevirmeler de var kullanabileceğiniz gibi. Gelin bir iki örnek yapalım. Ee, kullanıcıdan verileri alıp hesaplama yaparak ekrana yazdıran e, çeşitli örneklerimizi yapalım. Bunu silelim. Evet, daha önce biz e, şöyle örneklerden bahsettik. Kullanıcı üç tane not giriyordu. İşte A, not bir, not iki, not üç gibi veya e, bu notları girdikten sonra toplatıp ortalamasını hesaplamıştık. Şimdi gelin kullanıcı üç tane notunu girsin. E, Diyelim ki programlama temellerinden iki tane yazılı notu, bir tane de performans notunu girsin. Ortalamasını hesaplatalım. Bunun için önce kullanıcıdan üç tane değer almamız lazım. Bakın not bir diyorum. İsimlen, e, değişken isimlendirme kurallarına uygun. Int'e çeviriyorum bunu. Tam sayı. Daha sonra input tırnak içinde birinci notunuzu giriniz şeklinde yazdırıyorum. Evet, kullanıcıdan not biri aldık. Aynı şekilde ikinci notunu da aldıralım. Yine değişken isimlendirme kurallarına uygun bir isim belirleyip kullanıcıdan, klavyeden bilgi almak için input komutu. İkinci notunuzu giriniz. İkinci notumu da girdim. Ve son olarak üçüncü notumu da girelim. Yine tam sayıya çeviriyoruz. Yine klavyeden input'la aldırıyoruz ve kullanıcıya bilgi veriyoruz. Üçüncü, şurada tırnak olacak. Üçüncü notunuzu giriniz diye. Evet. Kullanıcıdan not bir, not iki ve not üçü aldık. Tabi not üçü alamamışız. Şurayı düzeltelim hemen not üç şeklinde. Evet. Şimdi oldu. üç, üç not almış olduk. Şimdi bir hesaplama yapacağız. Matematiksel hesaplama. İşlem önceliğine de dikkat ederek ortalama diyelim veya orta diye kısaltabilirsiniz. Bakın işlem önceliğine dikkat ederek önce not bir parantez içinde not iki ve not üçü toplatırız. Daha sonra üçe böleriz. İşlem önceliğine orada şurada parantez olmazsa hatalı işlem olur arkadaşlar. Önce not üçü üçe böler, sonra not iki ve not bir ile toplar. İstemediğimiz bir sonuç, hatalı bir sonuç ortaya çıkarır. Önce notları toplayacak, üç notumuzu toplayacak, daha sonra üçe bölecek. Bunu da işlem önceliği konumuzu hatırlayacak olursanız parantezle sağladık. Devam edelim.
Print şöyle ders notu ortalamanız eşittir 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 büyüktür diye ok yapalım. Virgül ortu yazdıralım buraya. Eğer programı doğru yazdıysam kullanıcıdan üç tane not isteyecek. Birinci notunuzu giriniz. elli elli gireceğim hepsini. Ortalamam elli olsun diye. Evet. Bakın ders notunuz, ders notu ortalamanız elli. Burada küçük bir nüans var. elli nokta sıfır hesaplamış. Bunun nedeni de hatırlayın operatör işlemlerini anlatırken iki tane bölme işlemimiz var demiştik. Tam sayılı bölme, ondalıklı bölme. Bakın şu tek kesme işareti, taksim işareti olan ondalıklı bölme. Ben buraya çift bölme işareti koyarsam, bakın elli elli gireceğim hepsini tekrar. elli, elli, elli giriyorum. Bakın elli nokta sıfır değil elli şeklinde ders notu ortalamamızı buldu. Tam sayılı bölmede ort değişkenimiz integer olur. Normal bölme yaptığınız zaman ort değişkenimiz ondalıklı değişken olur. Buraya dikkat edelim. Ee, bu şekilde bir örneğimizi yaptık. Kullanıcıdan üç tane not aldık. üç notu topladık ve ekrana yazdırdık. Gelin yine kullanıcıdan değerler alarak bir örnek daha yapalım. Bu şekilde kullanıcıdan veri alma işlemini bitirmiş olalım. E, dikdörtgenin alanını ve çevresini hesaplayan e, dikdörtgenin uzun kenarını alacağız kullanıcıdan, kısa kenarını alacağız. İki tane hesaplama yapacağız. Hem alanını hesaplayacağız hem çevresini. Gelin birlikte kısa kenar şeklinde yine değişken isimlendirme kurallarına uygun int input dikdörtgenin genin kısa kenarını giriniz diye kullanıcıya mesaj verelim. Kenarını giriniz. Evet. Şöyle ok yapalım.
Kısa kenarı aldım. Uzun kenarı alalım. Yine U kenar diye bir değişken ismi tanımlıyorum. Değişken isimlendirme kurallarına uygun, hatalı değil. Int diye kullanıcının girdiği string ifadeyi tam sayıya çevirdim. Ve kullanıcıya dikdörtgenin uzun kenarını giriniz. Eşittir eşittir büyüktür işaretiyle ok yapalım. Evet. Uzun kenarı biliyoruz. Kısa kenarı biliyoruz. Dikdörtgenin alanını ve çevresini hesaplattıracağız. Gelin alan eşittir diye bir değişken tanımlayalım. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı alan. Çevresi ise, Türkçe karakter kullanmıyorduk. Çevre diyelim. Bakın işlem önceliğine dikkat ederek iki tane kısa kenar, yanlış yazdım. Şurayı düzeltelim. Kenar artı iki tane uzun kenarın toplamı. Gelin bunları, alan ve çevreyi de ekrana yazdıralım. Print diyorum. Şuradan P harfi küçük. Hemen altını çiziyor zaten. Küçük harfler <laughs> olacağı için. Print. Bakın tırnak içinde dik dörtgenin alanı iki nokta üst üste. Hatta şuraya bir boşluk bırakalım. Virgül alan virgül yine tırnak içinde çevresi iki nokta üst üste boşluk virgül çevre diye yazdıralım. Evet. Çalıştıralım bakalım.
Dikdörtgenimizin kısa kenarını giriniz demiş. beş giriyorum kısa kenarını. Uzun kenarını altı giriyorum. Evet. Dikdörtgenimin alanı otuz, çevresi yirmi iki şeklinde bize sonucu verdi. Evet, bu şekilde kullanıcıdan bilgiler alıp hesaplamalar yapıp tekrar kullanıcıyı bilgilendirebiliyoruz. Kullanıcıdan bilgi, klavyeden bilgi almak için input komutu kullanılır. String işlem yapılacaksa sıkıntı yok. Herhangi bir çevirme işlemine gerek yok. Ama sayısal işlemler, matematiksel işlemler yapacaksak tam sayılara veya ondalıklı sayılara kullanıcının girdiği değerleri çevirmemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Veri tip dönüşümleri için kullanıcı, kullanabileceğimiz fonksiyonlar var. Bunlardan bir tanesi int'ti. Şurayı silelim. Bakın şöyle print diyorum. Örneğin int parantez içinde iki nokta elli dört yazdım. iki nokta elli dört ondalıklı bir sayı. Ben bu ondalıklı sayıyı int'le tam sayıya çevirdim. Bakın bir run yapalım. Evet. Bize tam sayı değerini verir. ikiyi verir arkadaşlar. Gelelim. Tam sayıyı ondalıklı sayıya çevirelim bu sefer. Bakın float'la float komutu mesela altı tam sayısını ondalıklı sayıya çevir. Çalıştırdım. Bakın altı tam sayısını altı nokta sıfıra çevirdi. Matematiksel ifade olarak altı sıfırla altı nokta sıfırla altı arasında bir fark yok. Fakat biz programlama dillerinde bunları kullanırken altı nokta sıfır ondalıklı sayıdır. Hafızada işgal ettiği yer, büyüklük değişir. altı tam sayıdır. Farklıdır yani. Evet, int tam sayıya çeviriyordu. Float ondalıklı sayıya çevirir. Bir başka veri tipi dönüştürücümüz ise S T R. Gelin print diyelim. S T R isminden anlayacağınız üzere string'e çevirir. bin dokuz yüz yirmiyi string bir ifadeye çevirelim.
Run yapıyorum. Bakın, bin dokuz yüz yirmi string olmasına rağmen e, ekran çıktısı olarak yine bin dokuz yüz yirmi gibi görünüyor. Ama öyle değil. E, biz bunun tipini yazdırdığımız zaman hatırlayın, type diye yazdırabiliyorduk. Bakın, bin dokuz yüz yirminin çevrilmiş halinin tipini bir yazdıralım. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. String'e çevrilmiştir diyor. Artık bin dokuz yüz yirmi ile matematiksel işlem yapamayız. Stringler üzerinde yapabileceğimiz işlemleri yapabiliriz. Evet. Çıktı ekranında herhangi bir gariplik olmamasına rağmen, bin dokuz yüz yirmiyi görmemize rağmen bin dokuz yüz yirmi aslında bir string ifade olmuş oluyor. S T R herhangi bir ifadeyi, içindeki değeri string'e çevirir. Gelin son bir tane bir örnek daha yapalım. Int kullanıyoruz. Yine tam sayıyı çeviricimiz. Tırnak içinde beş yüz yazıyorum. Evet. Bakın, tırnak içinde beş yüz aslında string ifadedir. Matematiksel işlem yapamazsınız. Stringler üzerinde yapabileceğiniz işlemleri yapabilirsiniz. Int ifadesiyle beş yüzü tam sayıya çevirmiş oluyoruz. Evet. dört tane veri tipi dönüşü, dönüştürücü komuttan bahsettik. Fonksiyondan bahsettik. Int fonksiyonu tam sayıya çeviriyor. Float ondalıklı sayıya çevirir. S T R string ifadeye çevirir İçindeki değeri. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu üç çeviriciyi, daha doğrusu int, float, S T R, tip dönüşümleri sonrasında tip dönüşümlerine ihtiyaç duyduğunuzda kullanabilirsiniz. Evet, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda listeler konusuyla devam edeceğiz. Python için çok önemli bir veri tipidir, veri e, ifadesidir. E, listeler konusu çok önemlidir. E, bundan sonraki videomuzda listeler veri tipiyle devam edeceğiz. İzlediğiniz için videomuzu hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.